Bu Basaoğlu'na yapmaz bu işi.
Bugün Büyükşehir Belediye'mizin yüzde on beş hibeli süt yemi dağıtımı için Korkuteli'ne geldik. Toplam yedi mahalleye otuz altı ton süt yemi dağıtımı gerçekleştirdik. Başvurularımız hala devam etmektedir. Vatandaşlarımız aylık veya iki aylık süt yemi ihtiyacını dilekçeleri karşılığında İlçe Hizmetleri Müdürlüğü'ne veya Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na başvururlarsa dağıtımlarını en kısa sürede yapmaktayız. Çiftçilerimize bugünkü desteklerimiz hayırlı olsun.
Muhittin Böcek Başkanımız tabii ki malcılığa çok destek veriyor. Yani bu bir senede falan değil yani daha önce de vardı da. Ama biz tabii ki bu sene müracaat ettik ve sağ olsun ki bizim müracaatlarımız yerine geldi.
Büyükşehir Belediyesi, Allah razı olsun.
Ben aşağı yukarı yaşım yetmiş. Bu on beş senesini aklım ermiyorsa diğer zamanını hayvancılıkla geçirdim. Bütün kendi imkanlarımla oldum ben. Bu ilk kez oluyor. Teşekkür ederim Muhittin Başkanıma bu imkanı bize sunduğu için.
Antalya için çalışıyoruz.